Merhabalar arkadaşlar. Öncelikli olarak tekrar hoş geldiniz. Bu videoda oyun programlamasında karar vermeyi nasıl gerçekleştirdiğimizi öğreneceğiz. Oyunlarda programımızın bazı durumlara göre farklı işlemler yapması gerekebilir. İşte bu gibi durumlarda belli koşulları kontrol ederek ne zaman ne yapılması gerektiğine karar verir. Hadi bunu basit bir örnekle açıklayalım arkadaşlar. İki tane integer tam sayı değeri oluşturuyorum ve bunların ilk olanına 1 değerini atıyorum. İkinci olanına da 2 değerini atıyorum arkadaşlar. Ya da daha büyük bir sayı olsun. 13 değerini atıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir değişkeni başlatırken iki farklı yöntem kullanabiliyorduk. Bunlardan birinden bahsetmiştik ama bu atama ile alakalı eşittir operatörü. Ama constructor ile ilgili parantezli, süslü parantezli değer atamayı gösterdik mi hatırlamıyorum. Ama bununla alakalı da bir takım örnekler yapacağız arkadaşlar. Şimdi programımıza verdiğimiz bir koşula göre bir şey yapacak ya da yapmayacak bir basit program yazıyoruz. Hemen if döngümüzü kuralım ve B'nin A'dan büyük olduğu koşulunu parantez içine yazalım. Hemen bakalım şöyle bir. Şimdi B A'dan büyüktür sorusuna bizim koşulumuz nasıl cevap verir? Eğer buradaki koşul true'ysa, yani B büyükse A'dan, burada süslü parantezimizin içerisindeki yapının çalışması gerekiyor. Parantez içindeki kısmımız koşulumuz, süslü parantez içerisindeki kısmımızda o koşul doğruysa çalışacak olan kodlardır. Şimdi hemen koşulumuzu doğru olması durumunda ekrana basmak istediğimiz. Bakın yapay zeka çok iyi çalışıyor. Hemen hemen bizim durumlarımıza göre cout'a B A'dan büyüktür'ü yazdı. Eğer B A'dan büyükse B A'dan büyüktür yaz. Şimdi programımızı çalıştıralım ve görelim. Türkçe karakter problemimiz var ama hemen bunları düzeltiniz ve tekrardan yazalım ki bir karışıklık olmasın. B A'dan büyüktür konsolumuza geldi. Bu bir karşılaştırma ifadesidir. A B'den küçükse ya da B A'dan büyükse buradaki koşulumuz true olarak döndüğü için, gerçekten de B A'dan büyük olduğu için süslü parantezimizin içerisindeki mesajımızı ekrana basacağız. Şimdi diyelim ki biz şöyle bir şey yaptık. A büyüktür B dedik. Böyle bir durumda ne olacaktır arkadaşlar? Hemen çalıştıralım. Ekranımıza hiçbir şey yazmayacaktır. Çünkü koşulumuz doğru bir koşul değildir. False olarak döner. Çünkü A B'den büyük değildir. Gördüğünüz gibi if yapısı sayesinde programımız kararlar verebiliyor. Eğer koşul doğruysa bir işlem yapılır. Değilse bu kod tamamıyla atlanır. Bu yapı programlamada mantıklı ve dinamik kararlar alabilmemiz için oldukça önemlidir. Buradaki durumda if bloğunun içi neden çalışmayacak? Çünkü burası false olarak dönmüştür ve hiçbir çıktı da görmeyeceğiz. Arkadaşlar bu kısa bir uygulamaydı. Basit bir örnekle if'i anlattık, anlatmaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki aşamada gelecek olan dersimiz teorik içeriği barındıracak. Hemen akabinde de uygulamalı olarak o teorik yaptığımız derslerin tamamlamasını gerçekleştireceğiz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamalarda olumlu ya da olumsuz dönüşleriniz benim için çok önemli. Çünkü biz bu güncellemeleri yaptığımız videoları sizden gelen feedback'e göre güncelliyoruz. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.